Yok abi.
Sola oynayalım. Arka geldi.
Çok fena kasıyor.
Nasıl baygın değil ya?
Canım.
Nakım ya. Can.
Dur la herkes bak dur la.
Ama bayağı bir vurdu.
Vay oley. Abi bunları kaçmam lazım amına koyayım.
Allah. Molotof var burada.
Lan nereden sıktı ya?
Kaçmam lazım. Burası çok dolu.
İbrahim abi oynayın.
Çok dolu bura.
İbrahim abi oynayın.
Ben şurada can basıyorum hemen bir git beni. Ya abi burada. Daha bayağı bir sıktım.
Şimdi o canı öldüreceğim ya.
Düşmedi. Çekin abi şu killeri. Çekin çekin, hiç beklemeyin yani hiç.
Oğlum smoke atmışsınız, gözükmüyor hiçbir şey. Bu iki kişi nerede şimdi? Onlar da bot olmaz.
Tamam botu da buraya atmaz yani.
Bot bot. Bot bot.
Ses var. Ses var.
Büyük ihtimalle diğeri de bot.
8x var bende. Burada 8x var. Yusuf.
Oğlum burada bayağı kişi ölmüş lan.
Oo. Aa.
Alayım ya onu. Onu alayım.
Bak şu dotta.
Kanka ufaktan gelin artık.
Can onlar ne lan?
Geleceğiz de.
3 araba kapağı atmış oraya. Aa adamlar var lan.
Ya. Abi hiç oynama bence düşerim ben direkt.
Abi siz.
Tamam kaldım böyle.
Abi niye bizi almadan oynuyoruz? Ben anlamadım.
Oğlum buggy var buggy.
Abi gel.
Abi cover geç.
Geç.
Yusuf. Neredesin gülüm?
Kanka önümde adam. Nerede?
Allah.
Sağlam atıyor ipne. Kitleyim abi.
Lan adam yok.
Patladı.
Hayal mi görüyorsun lan?
Ya kanka atla gitti ya.
Çok iyi bir tane.
Gel şuraya.
Abi gel bırak atla gitsin gel.
Can sen buradan çıkman lazım.
Kaldırayım abi.
Sen git buradan. Uç yukarı çık.
Marked a location.
Uç yukarı çık.
Gel Yusuf bizimkilerin yanına gidelim gel.
Çıktım abi yukarıdayım.
Sol kayayı görmen lazım Can.
Ben smoke'ları alacağım.
Kanka beni al beni.
Bir saniye göreceğim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye abi.
Şurayı.
Geliyorum.
Az sessiz kanka. Bir saniye abi gel hemen.
Help! Watch out!
Abi üstün geldi, üstün geldi. Beni bir hoplatsanız oradan.
Çağıralım mı?
I'm recalling a teammate.
Yok çağırmayın. Gördün abi yattı benim de.
Abi siz niye tek başınıza
Gördüm de.
Thanks.
oynuyorsunuz ki abi?
Araç var mı sizde?
Var var.
Var var gel buraya.
Kanka ben şuradan bir ufaktan şey yapayım.
At bile var.
Bir şeyler alayım. Şeyin İbrahim abinin yanına
Oğlum dedik ya 2-2
Gel gel.
geçen çok kalabalık orası.
oynayalım vuralım adamları diye.
Abi ölüyoruz işte de öyle.
Lan o yüzden 2
AK almış.
Olur kanka ya.
2-2 oynuyor.
Abi şu Pochinki'deki market nerede?
Burada yanımda gel.
Oğlum.
Kanka arabayla getir hemen çıkalım. Alan tek orada.
Ya beni al la beni al. Ne yapalım?
Kanka alacağınızı hemen alın da çıkalım.
Tamam geliyorum hemen git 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 oğlum. Yapıştım. Bana. Bana.
Ya bu Rezon da artık bir sal Allah'ını seviyorsan bir sal ya. Bırak oynat bizi ya.
Abi sen çok puşlama istiyorsun orada. Tamam.
Baydım birini de.
O ne lan?
Kaldırması var ya.
Evet abi. Görüyoruz.
Oğlum Biden'ın biri kayboldu. Nereye gitti kim bilir.
Bende tek sıkıntı scope yok.
Oraya kadar gitti mi lan TR olarak?
Kaç istiyorsun?
Fark etmez, scope olsun yeter.
Oo tepe geldi.
3 atacağım.
4x var, 3x var.
3 alayım 3.
Abi İbrahim abi orada yalnız bıraktı ya. Gelin gelin.
Geliyorum.
Benim araba pert.
O sezonu kafamıza atıyor. Cana vurdu herhalde abi.
Allah korusun.
<laughs>
Oo çok güzel. Kafa geldi bana.
Yapma be.
Uçuyorum vallahi.
Helal abi.
Bir de destek.
Ama aşağıda araba gördüm, biraz hızlı olun.
Watch out!
Of.
Araba gidiyor Yusuf.
Araba gidiyor onlara oraya.
Arabayı saldılar galiba. Buggy var, araba var.
Watch out!
Burada araba var.
Buggy de var orada.
Dolu dolu ora. Ben dolu.
Yok yok, oraya saldılar, arabayı bıraktılar da.
Aynen sallar İbrahim abi oynar onlar.
Oğlum benzin.
Direkt İbrahim abi.
Toros'a bakın Toros'a.
Geldim abi. Geldim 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 geldim.
Al hepimizi, al hepimizi.
Dayan biraz daha desin.
Ne olur gel.
Watch out!
Gel artık gel.
Ofa bak ofa.
Adamlar evde.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Onun kafası var. Sesi var içeride.
Bitti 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 bitti.
Ona iyi kafa vurduydum da.
Sen buradan
Bana bizi direkt yukarıya çıkar. Cam basayım dur.
canlı basma buggy'e bin. Canlı basma buggy'e bin.
Dur basacağım dur. Dur kanka. İki tanesi var. Hiç sıkıntı yapma.
Allah!
Tamam.
Üstünüz gelmiş. Kask gitti.
Kanka dur burada dur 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 dur. Çok açık çok açık.
Abi adamlar çok fena sıkıyor ya.
Beyler şuraya alsanız.
Cana destek, cana destek.
Kanka burada artık bak ya. 3 kişi burada ya.
Canıma bak.
Oğlum bir bakın lan.
Abi yok ki bakan ya. Kur'an çarpsın bakan yok ya.
Abi yanıyor.
Yusuf sen ne yapıyorsun orada?
Geli.
Yusuf ne yapıyorsun orada?
Yusuf geldi, Yusuf önünde Yusuf.
Abi iyi diyorsun da arkam var, önüm var. Ne yapayım? Can yedi.
Lan niye tek başın?
Bombadan bir hasar aldım.
Çıldıracağım ya. Ya gitme oğlum. Kim dedi sana oraya git diye?
Kit.
Tamam abi sakin ol tamam.
Kit kullandım abi.
Oğlum ben sakinim. Yusuf tek oynamaya çalışıyor. Eğer öyle oynayacaksa oynamayalım. Satıyoruz böyle. Şu killere bak.
Abi alsana silah. Şaka gibi amına koyayım.
Bu tekmiş öldü.
Ya abi şaka gibi silah almıyor ya.
Arkana bak lan.
Abi benim silah almıyor. Kafayı yedim ya.
Niye?
Bu şaka gibi oyuna bak ya.
Allah adamlar geldi.
Senin Allah'ın.
Conjure gitme. Pompalısı var, gitme.
Üstüne atlayak.
Ben ne bileyim.
Arka geldi lan.
Ne var?
Öl öl artık öl da.
Bilmiyorum oğlum, hadi söyle artık.
Şuna iyi şuna.
Oo, her yer geldi.
Var mı yok?
Lan ölsene. Conjure sana nasıl geleceğim ben ya?
Ben göremez, ben göremiyorum.
Atlamıyor mu?
Geçtim valla. Oyna oyna oyna. Kaçıyor bak. Nereye kaçıyor nereye? Armut.
Ananı avradını. Mal gibi öldüm ben. Ana ölmedim lan. Şaka gibi.
Nasıl ölmedin?
Oğlum. M4 nerede Yusuf?
Yukarıda.
Alınmış diyorum.
Konjur sen ta ileri mi indin lan?
He abi.
Yo orada.
Bana oradan çok güzel yararın dokunur ha.
Yok oğlum.
Kimiydi lan bunlar? Ha altta.
Niye çatışacak mermi yok? Ben hatta o kadar sıkıldım ki sigara yakacağım.
Eyüp ne yapıyorsun? <laughs> Eyüp ne yapıyorsun Eyüp? Sniper almış.
Eyüp kesin yatıyor adam.
Sniper almış.
Hadi bana. Tek başına takılıyor bu.
Vallahi.
Kıyamam la. Ben kendimi hep gibi hissettim.
Abi sizin altınızda araba maraba yok mu ya?
Ya bizimkiler fakir herhalde ama ne araba alıyorlar ne bir şey alıyorlar.
Yok kanka. Yok biz durumumuzu açıklayamıyoruz bunlara.
Can duyuyorsun değil mi? Ne araba alıyorlar diyor ne bir şey diyor. Arabamız yok şu an bilmiyorlar ki. Can az daha ararsak bizi siktir edecekler bir dahaki el.
<laughs> Yusuf ya.
Neyse en azından benim şeyim var. Çok güzelim var. Kendimi kaldırmam var.
Yemin et.
Konjur sakin ol lan. Konjuru tutamıyorum ben.
Amına soktum.
Yani araba paylaşıyor. Yani
Oğlum sayı yine güzel de adamlar nerede?
150'ye 150 mermim var.
abi anlamıyorum bu adamlar şuraya gidiyor.
Benim kaskım hala bir amına koyayım mesela.
<laughs> Şurada market var ya. Markete gidiyorum ben.
Ben de geliyorum.
Konjur şuna geçelim.
Kanka
Vermeyeceğim arabayı. Kullanmasınlar abi.
of oğlum yasak.
Aha çok şükür kask buldum ben.
Kanka buz varmış.
Conjur buraları lootlamışlar lan.
Oha daha loot mu yapıyorsunuz siz orada? Abi utanın ya.
Abi adam yok oyunda kocaman.
Harbi her yere bakılmış ama adamları göremiyor. Ha burada kesin adam vardır. Arabaları buraya çekmişler bak.
Bir de 60 kişi var ha. Yani az, az da adam yok.
Burada da adam.
Aa var var var. Ses var.
Can.
He, hadi çıkart bize ya.
Can param var mı?
Yok yok harcadım.
Araba?
Bu kadar mı?
Araba araba.
Ha, bir KNT çekmen şart ya.
Oo gel gel.
I need attachment.
Bayılmadı.
Düşün.
Tamam baygınlar. Helal. Gel. Aa adam uçuyor.
Ödüm koptu öyle deyince ama.
Vallahi amına.
Tamam öldü. Ne sıktı lan o?
Allah rahmet eylesin.
Ağzıma tükürdü.
Abi o yeni keskin nişancıdır o ha. Onu görürsen kesinlikle al.
İçeride arabalar kalmış. Bir kaldı. Aha!
Bu ne yapıyor la? Bir git lan şunların yanına.
Hı?
Abi aslı kesin.
Konjur çok açıklar.
Oğlum 8 kilim var.
Çok açıklar.
Kendini var ya bot Arthur gibi hissediyor.
Bot bile çık. Hı?
Böyle siktir ettiği yerde geziyor.
Gariban her zaman gariban.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz lan? Çakallar.
Doya atla ya.
Aa burada kal. Aa lan aa. Yallah.
Var.
<laughs> Yallah. Bu nereden çıktı lan?
Ödüm koptu.
Oğlum yanlışlıkla birine
Abi altın bıraktım oyna.
<laughs> O nereden çıktı lan? Tık diye ses geldi, döndüm arkama adam var.
15 var. 15 nerede?
Aa gördüm adamı. Adamı gördüm.
Nerede abi ben göremiyorum.
Çatıda lan.
Durun atmayın vurayım.
Yanıyor. Tamam bitti.
Victory belongs to us.
Elinize sağlık.
Şimdi
Kill be. Of benim KD1 falan herhalde.
artı 32.
55 verdi artı.
Oha 19 kilo almışsın. Bir zahmet versen.
30 yıldır.
29 29 31 36 kill. Güzel. Güzel güzel.
Help!
Şunu vurun.
Watch out!
Beyler biri bana el atsın. Şunu vursanız oğlum.
Bir daha geliyor.
Watch out!
Üstten biri daha
Aa 3 kişiyiz,
Watch out!
gelecek bak.
vurmuyorsunuz da bir kili.
Ya adam üzerine rush attım. Adam pikliyordu ne yapayım?
Oğlum burada kill çaldı muhabbetini yapmayın.
Ondan sonra vurdum.
Alabildiğinizi alın. Solo oynayalım.
Gittim mi? TRT çocuğu görecekler şu içeridekiler.
Hı?
Conjure adam var lan. Sen niye tek oynadın?
Abi gelsene.
Abi direkt burada ya. Bak peki.
Hay 2x'ine sıçayım
Watch out!
Burada biri daha var.
ya. Kör etti beni 2x ya.
Zaten buradalar abi.
Nalet dürbün.
Watch out!
Araba geldi bana. Onlar da adam göndermiş de kaldırmaya.
Adam indi.
Geldi.
Ananı s**eyim.
Hamza.
Sizin ne işiniz var? Bunların ne işi var burada?
Gitti.
Yapacak bir şeyim yok. Adamlar buraya kadar gelmişler.
İyisiz olur. Ha geliyor abi.
Abi salaklar sanki bunlar. Abi. Aynen.
Andavallar sizi.
Evet, abi. Acaba birini tuttu mu ki bak iki tane takım arkadaş birden düşerse problem.
Alan dışı yapıyorlar ya. Böyle bir saçmalık.
Evet dedim bir baksana bir.
Dur oğlum adamlar. Vallahi orada salak bekliyor lan. Andaval. 4 kişilermiş ya. Artı 40 verdi.
23 de bana ver.